Hazırsanız başlayalım. Değerli basın mensupları, Bursa'daki sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, değerli katılımcılar. Bugün Memur Sen öncülüğünde Türkiye'nin seksen bir ilinde, büyük ilçelerinde Milli İrade Platformu olarak Bursa'da ve Türkiye'nin genel ve yerelinde MÜSİAD, Memur Sen, Hak İş, Birlik Vakfı, Ensar Vakfı ve BİHMED'in öncülüğünde onlarca sivil toplum örgütünden oluşan Milli İrade Platformu olarak on Ağustos'ta yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı için ilkelerimiz, Cumhurbaşkanından seçilecek Cumhurbaşkanından beklentilerimiz neler? Bugün onu açıklayacağız ve üç Cumhurbaşkanı adayından kime destek vereceğimizi de burada ifade edeceğiz. Değerli basın mensupları, millet olarak ilk kez doğrudan kendi irademizle Cumhurbaşkanlığı seçeceğimiz ve siyah tarihin akışına da etki edecek bir süreci yaşıyoruz. on ikinci Cumhurbaşkanı'nın doğrudan milletin oylarıyla seçilecek olmasını vesayeti tasfiye sürecinde son aşamaya gelindiğinin tescili olarak görüyoruz. İnşa ve ihyası için mücadele ettiğimiz medeniyet değerlerimiz, yakın tarihten çıkardığımız sonuçlar, medeniyet havzamızda yaşananlar on ikinci Cumhurbaşkanlığı seçim sürecine çok daha büyük anlam ve sonuçlar yüklememizi de zorunlu hale getiriyor. Çünkü milletin oylarıyla seçilecek ilk Cumhurbaşkanı kadim medeniyetimizin ihyası ve yeniden Büyük Türkiye davalarının öncüsü olma sorumluluğunu da üstlenecektir. Milletin oylarıyla seçilecek on ikinci Cumhurbaşkanımız istikbal, istiklal ve istikrar noktasında büyük bir ivme yakalayan ülkemizin demokratikleşme, sivilleşme ve özgürleşme yolculuğunun da liderliğini yürütecektir. Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, Türkiye sadece milletimiz için değil, medeniyet havzamızdaki bütün ülke ve toplumlar için yeni ufuk ve umutların öznesi olmak durumundadır. Artık Türkiye herhangi bir ülke değildir. Artık Türkiye başka coğrafyanın yaralarını saran, mazlumlarına kol kanat geren, zulme ve zalime karşı sessiz kalmayan, proaktif diplomasiyi esas alan vizyon bir ülkedir. Cumhurbaşkanının halkın oylarıyla seçilecek olmasını, mevcut siyasi iradenin millet egemenliğine ve milletin takdirine bağlılığının göstergesi olarak kabul ediyoruz.
Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilecek olması önemli. Ancak halkın doğru kişiyi, doğru ismi Cumhurbaşkanı olarak seçmesi de çok önemli. Biz bu noktada Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu Cumhurbaşkanı profilini ve sahip olması gereken nitelikleri ifade edelim. on ikinci Cumhurbaşkanı Türkiye Cumhuriyeti'nin lideri olacaktır. Türkiye gelecek vizyona uygun olarak lider Cumhurbaşkanlığı profiliyle medeniyetin ihyası ve yeniden büyük Türkiye inşası sürecini hızlandırılmalıdır. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu lider Cumhurbaşkanı'nın anayasada yazılanlar dışında vasıflara da sahip olması gerekir. Milli irade platformu olarak vesayetle mücadele etme kapasitesi, demokrasiyi kurumsallaştırma hedefi olacak, küresel vesayetin bitirilmesinde cesur davranacak ve muhataplarına meydan okuyabilecek bir cumhurbaşkanı istiyoruz. İnsan hakları, insan onuru ve eşit vatandaşlığı önemseyecek, demokratikleşme sürecine hız katacak ve demokrasinin kurumsallaşmasına katkı sağlayacak. Sivilleşmeyi hızlandıracak, sivil toplum kuruluşlarıyla devamlı istişare halinde olacak, çözüm sürecini devletin, ülkenin ve milletin birliğine dair hassasiyetleri koruyarak devam ettirecek, ekonomik istikrarın korunmasına ve ekonominin büyümesine katkı sunacak, vizyona sahip olacak. Kadim medeniyet değerlerimizin yeniden inşasında tarihsel sorumluluk üstlenerek medeniyet ve kültür değerlerimizi dünya ile buluşturacak. Kültür, gençlik, eğitim ve ahlak alanlarında hem devlet erklerine hem de topluma öncülük yapacak. Milletin ortak talebi ve hedefi olan sivil anayasanın eşit vatandaşlık temelli bir anlayışla yapım ve yazımına öncülük edecek. Yasama, yürütme ve yargı erklerinin işbirliği ve uyum içerisinde çalışmasını sağlayacak. Şeffaf ve hesap verebilir bir devlet yönetimi için denge ve denetleme mekanizmalarının kurulmasına ve işletilmesine öncülük edecek. Emek ve sermaye kesimiyle sürekli ve etkileşime açık iletişim kuracak ve bu kesimler arasında ihtiyaç duyulduğunda uzlaşma zemini oluşturabilecek. Avrupa Birliği'nin demokratik standartlarını yakalama noktasında öncülük ederek birliğin demokrasi ve özgürlükler konusundaki çifte standart uygulamalarını sona erdirmek için mücadele edecek. Bölgesel ve küresel risklere karşı inisiyatif alacak ve dünya mazlumlarının sözcüsü olacak vizyona sahip bir lider cumhurbaşkanı istiyoruz.
Değerli basın mensupları, Cumhurbaşkanı adaylarının hem Türkiye'yi tanımak hem de Türkiye'de tanınmak yönüyle benzer durumda olmadıklarının bilincinde olarak Türkiye'yi bilen, milletiyle ortak ya da benzer bir hayat öyküsüne sahip, millete aynı sıkıntıları çeken, milletin sevinçlerini, gelenek göreneklerini bilen ve yaşayan, medeniyetin değerlerini yaşayan ve yayan, Türkiye'nin siyasi ve toplumsal dengelerini bilen ve yönetebilen bir cumhurbaşkanı istiyoruz. Bizler Türkiye'nin siyasi, ekonomik, kültürel ve toplumsal açıdan bugün ulaştığı seviyeye bakarak geçmişte yaşadığımız sıkıntı ve baskıları, devletin karşı karşıya geldiği küresel operasyonları, millet, devlet arasında çıkarılan çatışmaları ve bunları çıkaranları unutmadık, unutmayacağız. Üniversite kapılarından geri çevrilen genç kızlarımızı, Kur'an kurslarına gidemeyen çocuklarımızı, başörtülü olduğu için memurluğu sona erdirilen kadın kardeşlerimizi, Kürt olduğu için ötekileştirilenleri, evladıyla Kürtçe konuştuğu için jandarma şiddetine maruz kalan anneleri, kesintisiz eğitim uygulaması ile kendi çocuklarına ve gençlerine zulüm eden devlet aygıtını, katsayı uygulaması ile siyaseten kast sistemine dayanan eğitim sistemini bu ülkede yaşadık. Kendi vatandaşını tehdit olarak görüp darbe yapan, muhtıra yazan ceberrut devlet hüküm sürdü Türkiye'de. Bir yandan ötekileştiren devlet, diğer yandan kan pazarı kuran terör örgütü geriye gelmeyecek otuz bin canımızı ve çözümsüz otuz yılımızı çaldılar. yirmi sekiz Şubat'ın zulmünün etki ve travmaları hala tam olarak bitmiş değil. Değerli basın mensupları, evet, bugün bunların hiçbirini Türkiye'de sıkıntı olarak yok. Millet daima özgür, daha müreffeh, daha huzurlu, yollarımız, havaalanlarımız, hastanelerimiz, üniversitelerimiz, köprülerimiz, barajlarımız her geçen gün artıyor. Hayat kalitemiz sürekli yükseliyor. Çözüm süreciyle birlikte terör ve terör mağduriyeti sona eriyor. Kesintisiz eğitim yerine dört artı dört artı dört sistemiyle çocuklarımız daha esnek tercihlerde bulunabiliyor. İmam Hatip Ortaokulları açıldı. Katsayı uygulaması sona erdi. Kız öğrencilerimiz ve kadın kamu görevlisi kardeşlerimiz başörtüsüyle eğitim görebiliyor. Kamu hizmeti sunabiliyor. Kamu görevlileri toplu sözleşme hakkına sahip kılınırken işçilerin grev yasakları azaltıldı.
Hak ve özgürlüklerin esas, yasakların istisna olduğu bir Türkiye var artık. Filistin, Arakan'ın, Somali'nin yardımına koşan bir Türkiye var. Türkiye, bölgesel ve küresel ölçekli konularda sözü dinlenen, tepkisi merak edilen bir ülke artık. Bütün bunlar son on yıllık dönemdeki siyasi ve ekonomik istikrarın demokratikleşme ve özgürleşme kararlılığının sonucudur. on iki Eylül iki bin on referandumuyla devlet milletin devletine dönüşmüş ve devletin milleti algısı sona ermiştir. Türkiye uzun soluklu ve tarihe kayıt düşen gelecek vizyon belgelerini açıklamıştır. Bölgesel ve küresel aktör Türkiye yolculuğu da kararlı bir şekilde devam etmektedir. Sonuç olarak değerli basın mensupları, Milli İrade Platformu olarak biz bu gerçekler ışığında on ikinci Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Milli İrade Platformu olarak Türkiye'nin bu dönüşüm hikayesine, reformist sürecine, özgürleşme ve demokratikleşme iradesine, vesayetin deşifresine ve tasfiyesine öncülük eden, siyasi hareketin liderliğini yapan, dünya mazlumlarının sesi ve nefesi Türkiye fotoğrafını ortaya çıkaran, zulme ve zalime karşı diplomasinin sahte nezaketine sığınmadan tepki verebilen, katil devlet İsrail'e one minute otuz yıl terör estiren örgüte silahı bırak diyebilen, çözüm sürecini sahiplenen milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi ifade ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, katılımınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Basın mensupları arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şey alacağız, fotoğraf alacağız. <clears throat>